Vaktiyle adaletiyle tanınmış bir kadı, emekliliğine yakınken hayatının en zor davasına bakıyordu. Şehrin en zengin ve nüfuslu tüccarlarından biri, hiçbir malı mülkü olmayan bir işçiyi, kutsal bir emaneti çalmakla suçlayarak mahkemeye getirmişti. Tüccar, kendisine bağlı şahitlerle gelmişti. Bu kişiler yemin ederek işçinin hırsızlık yaptığını söylediler. İşçi ise başını öne eğip yalnızca şunu söyledi: "Ben yapmadım, şahidim yok. Allah'tan başka kimseden de korkum yok." Kadı, şahitlerin yalan söylediğini hissediyordu. Ancak hukuken tüccarın lehine karar vermek zorundaydı. Tam bu sırada pencereden dışarı baktı. Sessizce bekleyen halkın gözlerinde işçinin masum olduğuna dair ortak bir inanç gördü. Bunun üzerine tüccara döndü ve şöyle dedi: "Madem işçi suçlu ve şahitlerin var, emanetin bedeli olan bin altını şimdi buraya koy. Haklıysan geri alırsın, haksız çıkarsan bu para yetimlere dağıtılır." Tüccar, kendinden emin şekilde altınları masaya koydu. Kadı şahitleri tek tek ayrı odalara aldı ve hepsine aynı soruyu sordu. Emanet çalındığında hava nasıldı? Biri güneşliydi, diğeri yağmurluydu, bir başkası karanlıktı, dedi. Kadı kürsüye çıktı, altınları masum işçiye uzattı ve şöyle dedi: "Yalan çok seslidir ama gerçeğin sesi tektir. Şahitleriniz birbirini tutmuyor çünkü vicdanlarını para karşılığında satmışlar." O gün tüccar halkın önünde rezil oldu. Kadı ise cübbesini çıkarıp kürsüye bıraktı ve şunu söyledi: "Bir toplumda şahitler parayla konuşuyor, doğrular korkudan susuyorsa o mahkeme sadece taştan ibarettir. Adalet kanun kitaplarında değil, kimsesiz bir adamın yapmadım derken titreyen sesini duyabilmektir. Allah haksızlığa uğramaktan korusun inşallah. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.